Her şey bir lolipopla başladı. Aslında sadece o üzgün kadını biraz olsun teselli etmek istemiştim. Ama o ve yanında gelen adam, yani yeni babam, beni evlerine götürdüler. Benim için hediyelerle dolu, güzelce süslenmiş bir oda hazırlamışlardı. Ama ben sessizce oturdum. Çünkü ben o çocuktum. Daha önce evlat edinilmiş ve sonra yetimhaneye geri gönderilmiş olan. Artık hiçbir şeyin önemi kalmamıştı. Hiçbir şey söylemediler. Sadece sessizce odadan çıktılar. O anda derin bir nefes aldım ve yamuk ayıcığımı sıkıca kucakladım. Akşam yemeği çok lezzetliydi ama ben sadece biraz yedim. Korkuyordum. Ya fazla yersem ve bana kızarlarsa? Oysa ben farkında değildim. Tam o sırada onlar da neden bu kadar az yediğimi merak edip endişeleniyorlardı. Annem doğum günümü kutlamak istemişti ama o gün benim yetimhaneye geri gönderildiğim gündü. Bu yüzden onlardan yeniden uzaklaştım. Bir gün evin yakınında küçük, yaralı bir köpek yavrusu buldum. Belki o da benim gibi sahipsizdi. Onu da bir barınağa gönderirler diye korktum. Tıpkı benim gönderildiğim gibi. Cesaretimi toplayıp ilk kez onlardan bir şey istedim. Onu bizde tutabilir miyiz? Köpek yavrusu ağlamaya devam ediyordu. Muhtemelen açtı. Paniğe kapıldım. Ya çok ses çıkarırsa ve beni de geri gönderirlerse. Annem beni duydu. Yanıma geldi ve yumuşak bir sesle, "Bizi seni geri göndereceğimizden mi korkuyorsun?" dedi. Ben fazla yemem, fazla konuşmam da dedim. Ama onun gözleri dolmuştu. "Sen her zaman bizim kızımız olacaksın" dedi. O anda içimdeki bütün duvarlar yıkıldı. Yavaş yavaş rahatça yemeye başladım. Küçük şeyler istemeyi öğrendim. Bir gün süpermarkette küçük bir kızın annesiyle pembe söz, Pinky Promise yaptığını gördüm. Sırf onun elini tutabilmek için. Ben de sessizce anneme baktım ve elini tuttum. Bir an şaşırdı, sonra gülümsedi ve elimi sıkıca tuttu. Gururla babama dönüp, "Bak, kızımız elimi tuttu" dedi. Birkaç gün sonra babam kayıp bir köpek ilanı buldu. Aynı yavruydu. Onu gerçek sahibine geri vermek zorundaydık. Biraz üzüldüm ama bu kez biliyordum. Artık elimden asla bırakmayacak bir elim vardı. Artık doğum günüm. Bu eve geldiğim gün. Mutlu olmak için kimsenin iznine ihtiyacım yok. Arkadaşlar, eğer siz de annenizi gerçekten seviyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın.